Gole istediğiniz zaman gidebilirsiniz. Yani buradan sen sekiz kilometrede gidebilirsin gole.
Ali Dağı ve Ali Dağı'nın üzerinde yapılan her türlü havacılıkla alakalı aktivite bizim gururumuz. Bir spora gönül vermek ayrı bir şey ama hava sporlarına gönül vermek ve bunun disiplinine tabi olmak, bu konudaki şartları ve heyecanı yaşamak ayrı bir keyif olsa gerek. Sizi bu nedenle kutluyorum. Çok tebrik ediyorum. Tekrar Talas'ımıza hoş geldiniz diyorum. Biz belediyeciler mikrofon elimize aldığımız zaman şu kadar su yaptık, bu kadar kanal, bu kadar kaldırım, asfalt, bunu sayar dökeriz ama size bunları söylemeye gerek yok. Çünkü siz bunların çok üstünde başarılara imza atıyorsunuz. Kazasız belasız, nice güzel, nice güzel sporlar, nice güzel gökyüzleri diliyorum. Size saygılar, sağlıklar diliyorum. Sağ olun.
İlçemize hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle ilçemizi, bölgemizi gördünüz, görüyorsunuz. Ben organizasyonda emeği geçen herkesi kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Başta Sayın Belediye Başkanımız ve diğer yöneticilerimiz. Sizlere de başarılar diliyorum. İnşallah hayırlısıyla, sağlıkla sonuçlandırırız. Teşekkür ederim.
E, otelimizi ve araçlarımızı e, dezenfekte, dezenfekte etmekte tekrardan ilgili bilgi vermek için Akın Bey'i buraya alıyorum.
Siz devam edin. Biz...
Kalkışı bir daha tekrar ediyorum. Videoyu kaç kişi seyretti, elleri görelim. Çok iddialı bir sporcuysanız belki sizi tekrar önde kaldırabilir. Onun dışında golde içecekleriniz benden.
Haydi bismillah. Hop, hadi Allah rast getirsin.
Şu hafif rüzgarın olması güzel başkanım.
<laughs> Başarılar diliyorum.
Yoksa havalanmak zor.
İşte bu, onun da şansına.
Evet.
Hemen rüzgar girdi altına.
Rüzgar büyük avantaj.
Maşallah. Hadi bakalım. İşin gücün rast gelsin.
Yoksa ta aşağıya kadar koşuyorlar hızlı.
Ee,
Rüzgar olunca
haydi ya Allah. Hop, hadi güle güle.
İlk gün heyecanlıyız.
Dün uçtunuz mu?
Dün antrenman gününde uçtuk.
Ee, nasıl buldunuz?
Standart Kayseri <laughs> her zamanki gibi. Güzel, bir sıkıntı yok. Dün biraz hava zayıftı sadece. Umarım bugün biraz daha güçlü olur.
Genç nüfus olduğu sürece, ülkeniz böyle güzel ve dağlık olduğu sürece, Kayseri, Talas gibi sübvanse eden, yardım eden bir belediye olduğu sürece bu spor çok gelişecek. Burası en sevdiğimiz yerlerden biri.
Geçen sene de bu yarışmaya gelmiştim. Gayet keyifli bir yarışmaydı. O yüzden tekrar gelmeye karar verdim.
Ali Dağı'nı nasıl buluyorsunuz?
Eee, yamaç paraşütü için çok elverişli bir dağ bir kere. O yüzden çok em, yani gelmek için buraya gerçekten sabırsızlanıyordum. Sadece bir pandemi süreci biraz korkuttu ama take off olarak çok güzel bir kalkış alanı olduğu için eee, çok beğenerek uçuyorum, kalkış yapıyorum buradan. <chuckles>
Peki hemcinsleriniz için bu spora e, neler tavsiye edersiniz?
Evet, aslında şey, eee, kadınların yapamayacağı bir spor olarak gözüküyor başta. O yüzden sayı da çok az, kadın sayısı. Ama eee, koşmayı ve emm, uçmayı yapabiliyorsanız, seviyorsanız, koşmayı ve uçmayı seviyorsanız yapabileceğiniz bir spor diyorum sadece.
Görkem, bu taraf boş, buraya alalım. İki kişi. İkisi buraya. Buraya.
Onore oldum. Teşekkür ederim.
Görkem! Gitsene oğlum.
Ya uçuyorum ben halen rahatım.